Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere Epic Games e, tam bugün yani yirmi sekiz Mayıs'ta bir oyun gelecek. Şu anda iki saat falan var. Saat altı gibi gelecek. Ben de bu videoyu hemen atacağım. Zaten izliyorsunuzdur şu anda. Hangi oyunun geleceğini ben size direkt söyleyeyim. Zaten kesin bir oyun gelecektir yani yüzde yüz. Borderlands The Handsome diye bir oyun gelecek. E, ben oyunun fiyatını az önce baktım. E, altmış dolar falan gözüktü Steam'de. Yani dört yüz dolar, e, dört yüz T L, dört yüz üç T L falan anlamına geliyor. Şuradan mesela şu oyun gelecek. Şu, e, Borderlands The Handsome Collection'a girdiğimde baktım bu sadece bir oyun değil. Yani oyun da D L C'leri falan var. E, paketteki ürünler Borderlands iki. Yani büyük ihtimalle şeyde de böyle olacak. Epic Games'te de böyle olacak. D L C'lerle beraber verecek oyunu. Yani bu oyunu ben oynamadım ama Fortnite'e bir yere gelmişti sponsor olarak. Yani kim kime sponsor olmuştu ya? Borderlands'a sponsor olmuştu. Yani bayağı kazanmıştı. Güzel bir oyuna benziyor yani. Borderlands. Herhalde diyorum ki D, şey Discord demişim yani nereden çıktı? Ee, Epic Games'te böyle e, The Handsome Collection diye ücretsiz olarak verecek. Şuradan girelim. Ee, sitenin sayfanın linkini ben aşağı açıklama kısmına koyarım. Buradan direkt bu sayfaya gidersiniz. Eğer belki serverlar falan yani site falan çökerse direkt buradan alırsınız. De, demek istediğim buydu yani arkadaşlar. Oyun Borderlands The Handsome olacak. Ee, bu üçüncü oyunu, e, üçüncü oyunu tabii. Dördüncü oyunu da dördüncü, bir dahaki videoda açıklayacağım.